Amerika'da mesleğinin zirvesine çıktı. Sinop doğumlu uçak mühendisi doktora için gittiği Amerika'da teklif aldı ve NASA'da çalışmaya başladı.
Sırrı Oğuz şimdi kırk sekiz yaşında. İlkokul, ortaokul ve liseyi Sinop'ta okuduktan sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'nden uçak mühendisi olarak mezun oldu. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında doktora eğitimi için Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Eğitimini başarıyla tamamlayan Sırrı Oğuz, bir Amerikan şirketinin teklifiyle iş hayatına atıldı. Kariyer basamaklarını bir bir çıkan Sırrı Oğuz, kısa süre sonra Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA'da çalışmaya başladı.
Direkt olarak NASA'da iki bin sekizden beri çalışıyorum, yani NASA görevlisi olarak. Ben şu anda e, Subsystem Manager dedikleri, yani alt sistemler müdürü oluyor karşılığı sanırım. Piroteknik subsistemleri müdürü olarak çalışmaktayım.
Sırrı Oğuz, NASA'da çalışan kadrolu tek Türk uçak yüksek mühendisi.
Kadrolu olarak teknik alanda benim bildiğim kadarıyla e, Türk olarak ben e, başka birini e, hatırlamıyorum. Geçmişte de olduğunu zannetmiyorum. Tabii gurur verici bir şey.
Babası da oğlunun bu makama kendi çabasıyla geldiğini belirtiyor.
İftihar ediyorum. Yani kendi gücüyle buraya geldi ama benim de bir nebze baba olarak bir katkım varsa ondan da mutluluk duyuyorum.